Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kerem Bey'in talismanındayız. Serviste versiyon 2 olan R-Link 2 güncellemesi esnasında cihaz çökmüş. Şimdi biz R-Link 2 cihazını programlayacağız. Daha sonra işlemi yaparken çöken serviste montajı yapacak. Montajı bir hayli zaman alıyor ve çok zor. O yüzden serviste yapılması daha iyi olur. Evet, programa başlıyoruz. Ekran tamamen kararmıştı. Şimdi ilerleyeceğiz. Evet, görüntüyü getirdik. Devamına bakacağız. Şu anda programlama halen devam ediyor. Evet, Kerem Bey'in aracında cihazı programladık. Her şeyi çalışıyor. 2016 modelde araba ve 2014 haritası vardı. 2018 06 haritası var şu anda TomTom'un. Bununla birlikte USB'yi de değiştireceğiz çünkü buradaki USB CarPlay'e uyumlu değil. Android Auto'nun çalıştığını gördük. USB'yi değiştirdiğimizde CarPlay'i de göreceğiz. iPhone'da bağlanacak ve böyle ilerleyeceğiz. Evet, USB burada yerine oturtmadık. CarPlay uyumlu bu. Bu da eski USB. Şimdi iPhone'u takacağız. Tabii bir ekranı da açalım. Evet, telefonu takıyoruz. Evet, hemen Apple CarPlay'i başlatmak istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Telefondan da kabul ediyoruz ve Apple CarPlay bu şekilde geldi ve çok akıcı. Mesela Google Maps dersek hemen anında Google Maps'i görüyoruz. Burada yeniden menülere dönebiliyoruz. Ne bileyim, YouTube müzik ve Zoom açılabiliyor gibi. Böylece yeni cihazla birlikte orijinal CarPlay de gelmiş oldu. USB'yi de değiştirdik. Daha önce eski USB ile denedik. CarPlay'in çalışmadığını gördük. iPod olarak görüyordu. Hayırlı uğurlu olsun Kerem Bey.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Elinize sağlık.
Sağ olun.